Merhaba arkadaşlar. Free-m kaskımızın aynalı vizörünü şeffafıyla değiştirmeye karar verdim. İnternetten almıştım. Bu şekilde çok havalı fakat alacakaranlıkta inanılmaz görüntü kaybına sebep oluyor. Sürüş güvenliğini çok tehdit ediyor. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü zaten güneş için ayrıca bir şeyi vardı bunun. Burada güneş için böyle bir şey vardı zaten. O yüzden şeffaf yapmaya karar verdik. Ama nasıl açtık? Şimdi ona bakalım. İnternette bulamadım. Biz kendimiz deneyerek bulduk. Şöyle başlayalım. Bakın burada şey var. Bunu şu şekilde çeviriyoruz. Tabii buna elle gücümüz yetmiyor. O yüzden küçük bir şiddet uygulamamız gerekiyor. Yani şöyle dayadım. Dayadıktan sonra biraz vurarak bir tur dönmesini küçük bir dönüş yaptıktan sonra çevirerek çıkarıyorum. Diğer tarafı çıkardım. Şimdi burayı da çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardıktan sonra diğer tarafı ben çıkarmıştım zaten. Şu üst parça ayrılıyor. Şu üst parça ayrılıyor. Gördüğünüz gibi burası. Bu da elimdeki yeni takacağım. Şu mekanizmayı da buraya takmam gerekiyor. Bu mekanizmayı da buradan bunu da ilk defa deniyorum. Şu alttaki mekanizmayı da çıkarmam gerekiyor ama bunu çıkarmak için bunu yarım tur döndürerek en sona getirdikten sonra pıt diye çıkarıyoruz. Aynı şekilde sonuna kadar çevirmemiz gerekiyor bunu. Çevirdik. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi yönlerini de şaşırmamak için bu nasıldı? Şu şekilde. Aynen. Bunu buraya takayım. Bunu buraya takayım. Nasıl takıyoruz? Getirdim. Efendim. Oturttuktan sonra çevirerek gayet rahat bir şekilde bunu da takıyorum. Şuradaki kısımdan indirdim. Çevirerek buraya oturtmam gerekiyor. Henüz oturmadı. Ters mi yapıyor? İç kısımdan şöyle yerleştiriyoruz. Az önceki hazır. Rahat bir şekilde iç kısımdan oturtuyoruz. Oturttuktan sonra da aynı az önceki olduğu gibi çeviriyoruz. Tamam. Şimdi zor kısmı tamam. Getiriyoruz. İç kısımda sticker'ı sonra sökeyim. Sonra geliyoruz buraya.
Bunu buraya oturttuktan sonra önce şunu, sonra da üzerine bunu döndürerek, az öncekinin ters yönünde döndürerek bakalım. Çok kolay bir şekilde oldu. Geliyoruz bu tarafa. Zaten eğer standart bir malzeme almışsak bizi zorlamıyor. Alırken Free-m Vizör diye almıştım. Evet. Biliyorsunuz az önce küçük bir zorlamayla açtım. Yine küçük bir zorlama uygulayalım. Bunu da herhalde tamam. Şimdi gayet güzel. Açılışımızı da yapalım. Sticker'ımızı sökelim. Törenle. Hayırlı olsun. Takabilir miyim? Takalım. Oo, harika. Çok güzel. Camın şeyi çok güzel. Gayet şeffaf. Çok güzel. Yani görüş açısından gerçekten çok iyi geldi. Yine şunu indirdiğimde mahremiyet olarak da, yani gizlilik olarak da bayağı iş yapacağını düşünüyorum. İşte böyle sevgili arkadaşlar. Yine bunu yedek olarak saklayacağız. Yazın bakacağım. Çok sıcaklarda, çok güneşlerde buna ihtiyacım olabilir. O yüzden bunu yedek olarak saklayacağım. Tam uyumlusunu öğrenmek istiyorsanız ben linki vardı bende. Atarım. Şimdilik hayırlı günler, keyifli sürüşler. Allah'a emanet olun.